Yapabildiğimiz her şeyi yapsaydık, buna kendimiz bile şaşardık. Thomas Edison. Soru işaretli yere ne gelmelidir? Birinci kutudaki şekiller yüz seksen derece döndürülmüş olup ikinci kutudaki şekiller elde edilmiştir. Üçüncü kutudaki şekillerde ikinci kutudaki şekillerin aynadaki görüntüsüdür. Soru işaretli yere ne gelmelidir? üç sarı, üç mavi ve iki kırmızı renkli at vardır. Bir kırmızı renkli at eksiktir. Yeşil piyonlar diğer kutuya geçtiklerinde sırayla bir adım ilerlemişlerdir. Tüm piyonları yeşil olarak eşitlersek de eksik olan piyonu bulabiliriz. Yukarıda ne anlatılmak isteniyor? Karadeniz kelimesi anlatılmak istenilmektedir. Soru işaretli yere ne gelmelidir?
Birinci kutudaki zemin rengi, kutunun içerisinde bulunan şekilin rengi ile yer değiştirmiş ve ikinci kutuda gösterilmiştir. Renkleri bu şekilde sıralarsak hangi sayılarla eşleşmiş olur? Bu tarz sorularda dikkat etmeniz gereken renkleri ve sayıları aklınızda dikkatli bir şekilde tutmak. İsterseniz renkleri ve sayıları kodlayarak daha iyi akılda tutabilirsiniz. altı yeşil ağaç, dokuz sarı civciv, üç kırmızı elma, sekiz mavi balık. M harfi artı işaretiyle birleşmiş ve ortaya uçan bir kuş adı ortaya çıkmıştır. Resimde eksik olan parça hangisidir?
Soru işaretli yere ne gelmelidir? Tabloyu dikkatlice incelediğimizde, daha önce kutularda gösterilen harf ve sayıların Z üç S ve I dört Y, ilk karakterini sağdan, ikinci karakterini yukarıdan ve üçüncü karakterini soldan aldığını görürüz. Soru işaretli kutunun içerisinde bulunan karakterleri bulmak için de aynı işlemi yaparız. İlk karakterini sağdan, ikinci karakterini yukarıdan ve üçüncü karakterini soldan olacak şekilde uygularsak doğru cevabı buluruz. on iki ile on dört sayısını toplayıp çıkan sonucu üç sayısından çıkarırsak yirmi üç sayısını elde ederiz. iki ve üç sayısıyla eşleşen şekiller bize doğru cevabı verir. Soru işaretli yere ne gelmelidir?
Üçüncü kutudaki şekiller, birinci ve ikinci kutudaki şekillerin birleşimidir. Ayrıca birinci ve ikinci kutudaki şekillerin renkleri de üçüncü kutuya geçtiklerinde karşılıklı olarak yer değiştirmiştir. Kazanmanız için yanınızdayız. Bilsem hakkında güncel sorulardan ve konulardan haberdar olmak için ücretsiz olan kanalımıza abone olabilirsiniz.